Manisa Sarayı'nın duvarları, asırlardır sessizce bir sırrı saklıyor. Rivayete göre, bir kariye, padişahın gölgesinde yaşarken karanlık bir ritüelin kurbanı olmuş. Geceleri sarayın avlusundan hala onun yakarışları duyulurmuş. Ama bu ses bir çığlıktan çok, dua gibiymiş, tersine çevrilmiş bir dua. O günden sonra sarayda kimse huzur bulamamış, hatta bazıları onun ruhunun hala orada tutsak olduğuna inanmış. Bu videoda, tarih kitaplarının bile bahsetmeye çekindiği o kara ritüellerin ardındaki karanlık gerçeği konuşacağız. Ama baştan söyleyeyim, sonuna kadar dinleyemeyecek olanlar, şimdi dursun. Çünkü bu hikaye, yalnızca anlatılmakla kalmaz, dinleyeni de içine çeker. Yıl bin altı yüz yirmi iki. ManisaSarayı, henüz İstanbul'daki Topkapı kadar ihtişamlı değil. Ama genç şehzadelerin yetiştirildiği en gizemli yerlerden biri. Sarayın duvarları arasında Züleyha adında bir kariye yaşıyordu. Dönemin kayıtlarına göre Züleyha, hem güzelliği hem de olağanüstü sezgileriyle tanınıyordu. Bazıları onun dokunduğu şeylerin uğurlu olduğunu, bazıları ise lanet getirdiğini söylüyordu. Bir gün saraya bir hoca getirildi. Halk arasında KaraHoca diye bilinen bu adamın, dualarla değil gizli harflerle konuştuğu söylenirdi. Ve bir gece, padişahın yokluğunda, sarayın avlusunda gizli bir tören yapıldı. KaraHoca, çevresine siyah mumlar dizdi. Ortada sadece Züleyha vardı. Beyaz bir tül içinde, gözleri kapalı. Ritüel boyunca hocanın ağzından çıkan kelimeler, Osmanlıcaya bile benzemiyordu. Sarayın birkaç hizmetkarı o gece avludan hayvan sesi gibi garip iniltiler geldiğini söylemişti. Sabah olduğunda, Züleyha odasında ölü bulundu. Ne bir yara, ne bir boğulma izi. Sadece alnında yanık bir mühür. Ve odasında bir parşömen. Ruhlar kandil ışığında doğmaz, ateşle uyanır. Bu olaydan sonra Manisa Sarayı aylarca boş kaldı. Kimse o odaya girmedi. Giren birkaç kişi ise, geceleri fısıltılar duyduklarını ve aynalarda yüzlerinin değiştiğini iddia etti. Ama asıl garip olan, o döneme ait arşiv kayıtlarının bir anda ortadan kaybolmasıydı. Tüm belgeler, isimler, hatta Züleyha'nın varlığını doğrulayan yazılar bile, sanki biri tarafından bilinçli şekilde silinmişti. Yıl iki bin dokuz. Manisa Sarayı'nın kalıntılarında yeni bir arkeolojik kazı başlatıldı. Amaç, Osmanlı dönemine ait kayıp hazineleri veya günlük eşyaları bulmaktı. Fakat o kazı ekibi, hiç beklemedikleri bir şeye rastladı. Kazının üçüncü gününde, sarayın doğu tarafında toprak bir zemin çöküyor. Altında, küçük bir taş oda ortaya çıkıyor. Odaya ilk inen görevli, burası bir mezar gibi ama mezar değil diyor.
Çünkü içeride bir iskelet yoktu. Sadece yanmış bir tül parçası ve üzeri Arap harfleriyle kazınmış, Z harfiyle başlayan bir isim, Züleyha. Kazı raporlarına göre, o taş odanın içi kömür karası bir is tabakasıyla kaplıydı. Ancak analizlerde, orada ateş yakılmadığı ortaya çıktı. Yani yanık kokusu vardı. Ama ateşin izi yoktu. Ve işte tuhaflıklar o andan itibaren başladı. Kazı ekibinden üç kişi, o gece kamp alanında aynı kabusu gördüğünü söyledi. Bir kadın, yüzü tülle kaplı, elinde kandil tutarak sessizce yaklaşıyor. Ve sadece bir kelime fısıldıyor. Ben bitmedim. Ertesi sabah, ekip liderinin üzerinde Züleyha'nın mührüne benzeyen bir yanık izi bulundu. Tam alnının ortasında. Raporlar gizlendi, proje maddi yetersizlik bahanesiyle kapatıldı. Ama bölge halkı, o tarihten sonra sarayın çevresinden gece geçmemeye başladı. Bazı köylüler, rüzgarlı gecelerde kadın sesiyle karışık dua sesleri duyduklarını, hatta avlunun ortasında kandil gibi bir ışığın yandığını iddia etti. İlginçtir. O ışık sadece birkaç saniye beliriyor, sonra sessizce yok oluyordu. Eğer bu hikayeyi buraya kadar dinlediyseniz, İnanın, en karanlık kısmı hala gelmedi. Çünkü o taş odada bulunan tül parçası, inceleme için İstanbul'a götürüldü. Ve laboratuvar sonuçları geldiğinde, bilim insanları bile sessiz kaldı. Analizlerde insan kanı tespit edildi. Ama bu kanın yapısı modern insanla uyuşmuyordu. Genetik olarak bilinmeyen bir tipe aitti. Manisa Sarayı bugün ziyarete açık değil. Ancak bazı tarihçiler, o lanetli odanın yerinin kasıtlı olarak gizlendiğini söylüyor. Çünkü o mührün hala aktif olduğuna inanıyorlar. Bir efsaneye göre, her elli yılda bir Züleyha'nın ruhu tekrar çağrılıyor. Ve onu çağıran, dilediği bir şeyi elde ediyor. Ama tek şart var. Ruh geri dönmeden önce bir kadın canı alınmalı. Bu yüzden bazıları, o civarda yaşanan esrarengiz kadın kayıplarını bu lanetle ilişkilendiriyor. Ve bu da bizi şu soruya getiriyor. Eğer geçmişte yapılan ritüeller gerçekten bir kapı açtıysa, o kapı hala açık olabilir mi? Kamera yavaşça sarayın silüetine döner. Rüzgar uğuldar ve fonda fısıltı gibi bir ses duyulur. Ben bitmedim. Tarih kitapları bazen susar. Ama duvarlar asla unutmaz. Eğer bu hikayeyi sonuna kadar izlediysen, sen de o fısıltılardan birini duydun demektir. Belki de şimdi, sadece sessiz kalma sırası sende.